Şöyle kameramızı ayarlayalım. Heh, şimdi oldu. Tanıtıma başlayabiliriz.
La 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 la. Oo Cengo, gene kameranın arkasına geçmişsin. Oyuncak mı tanıtıyorsun? Abo, sadece kellem gözüküyor ya. Süper streç gücü. Cengo, gene yeni oyuncağı çakmışsın ha. Kimdir bu? Şöyle bir bakıyorum da elinde bir tırpan var. Çiftçi midir bu?
<laughs> Hulk nereden çıkarttın? O da senin gibi bir süper kahraman.
Esah mı diyor Cengo ya? Çok merak ettim. Kimdir bu ya?
O denizde hızlı yüzen, karada koşan, köpek balıklarıyla konuşan Aquaman. Var mı ona yan bakan?
Ya Cengo, şöyle bir profilden baktık ama yan baktık sayılır mı? <laughs> Komik adamsın Cengo. Balıktan süper kahraman mı olur ya? Dur dur dur. Örümcek adamı çağırayım da onunla beraber gülelim bari. Örümcek. Örümcek.
Hop dedik Hulk.
Ya örümcek adam, çabuk çabuk. Hemen buraya gel. Hatta sallan da gel.
Tamam, hemen geliyorum.
Şşt, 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 şşt.
Ya Hulk, nedir öyle telaş telaş beni çağırdın?
Ya şuna baksana ya. Bu D C evreninden Aquaman'mış.
Ya şu D C evreninden ne anlıyorsan?
İşte bu balıklarla konuşuyormuş ya. Balıktan süper kahraman yapmışlar. <laughs>
Vallahi Cengo, bu D C evrenini bilmem ama burası gerçekten balık hali gibi kokuyor. <laughs> Vallahi arkadaşlar, süper kahramanımız ve oyuncağımızla iyi dalga geçtiniz. Ama bilin ki o da sizin gibi bir süper kahraman ve hatta belki sizden bile daha güçlüdür.
Eminim eminim çok güçlüdür. Düşmanlarını da gülerek öldürüyordur ya. <laughs> Vallahi bugün gülmekten ben de öleceğim karşısında. <laughs>
Evet arkadaşlar, artık biraz lütfen ciddiyet süper kahramanımıza saygımız olsun.
Tamamdır Cengo. Örümcek adam, lütfen ciddiyete davet ediyorum seni.
Cengo, istersen oyuncağı şöyle arkadaşlara yakından tanıtalım. Ne dersin? Vallahi çok iyi olur örümcek. Tamam o zaman şöyle bir ağımı atayım, oyuncağımızı yakına getirip tanıtayım diyeceğim ama denizde avlanma yasağı başlamış ya. Şimdi ben bu ağı atarsam bu balık adam takılırsa ceza yerim valla. <laughs> Evet arkadaşlar, ama bu kadar da fazla oluyor. Tamam Cengo, hadi sana rastgele, bize de kolay gele. <laughs> Evet arkadaşlar, iki tane esprili ve dalgacı süper kahramanımızı uğurladıktan sonra işte bugünkü oyuncağımız Batman ve Superman Adalet Şafağı serisinin Aquaman oyuncak figürüyle karşınızdayız. D C evreninde zaman zaman hor görülen ve dalga geçilen bir karakter olan Aquaman aslında arkadaşlar oldukça güçlü ve oldukça karizmatik. Onu da önümüzdeki zamanlarda vizyona girecek olan filmde de bu karizmasını ve gücünü gösterecek arkadaşlar. Şöyle oyuncak kutumuza şöyle bir yakından baktığımız zaman oyuncağımız ve figürümüz oldukça havalı gözüküyor. Bu havalı oyuncağımızı daha fazla bekletmeyelim ve Aquaman'imizi oyuncak kutumuzdan çıkartalım ve süper oyuncaklar dünyasıyla tanıştıralım. İşte arkadaşlar Aquaman oyuncak kutumuzun dışında hemen şöyle bir baktığınız zaman arkadaşlar ilk dikkatimizi çeken Aquaman'in elinde tutmuş olduğu mızrak. Bu mızrak arkadaşlar mitolojik tanrı olan Neptün tarafından Aquaman'e verilmiş olan büyülü mızrak. Bu mızrağın gücü ve büyüsü sayesinde arkadaşlar Atlantis ve dünyayı düşmanlardan koruyor. Hatta bir bölümde arkadaşlar bu mızrak sayesinde Süpermen'i oldukça hırpalıyor arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar Aquaman'imizin tek özelliği mızrağından gelmiyor. Kendisi oldukça güçlü. Hatta denizde arkadaşlar en hızlı giden canlılardan bir tanesi. Ve diğer bir özelliği arkadaşlar denizdeki bütün canlılarla iletişim kurup onlara hükmedebiliyor. Hatta onlardan çok güçlü bir de ordusu var. Peki karada? Tabii ki karada bir flash kadar hızlı değil arkadaşlar ama bir insandan kat kat hızlı. Hiçbir mermi ya da başka bir madde ona zarar veremiyor arkadaşlar. Tank büyüklüğündeki bir cismi çok rahat bir şekilde kaldırıp onu bir top gibi düşmanına atabiliyor. Ve en önemli özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar hiçbir madde veya büyü Aquaman'in gücünü zayıflatamıyor. İşte Atlantis'in kralı Aquaman. Oyuncak figürümüze şöyle bir yakından baktığınız zaman arkadaşlar vücudundaki dövmesi, sakalı, uzun saçı ve oyuncağımızdaki diğer detaylarıyla birlikte Adalet Şafağı filminde son sahnesinde yer alan Aquaman'in birebir kopyası olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda tabii ki arkadaşlar oyuncağımız tam bir hareketli oyuncak. Yani bütün parçalarını çok rahat bir şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Bu da oyuncağınızı oynarken oyun zevkinizi ikiye katlamanızı sağlıyor. D C evreninde pek tanınmayan ama bence arkadaşlar gücü ve görüntüsüyle benim beğenimi kazanan oyuncak figürümüz Aquaman'i yakından tanımaya çalıştık. Umarım arkadaşlar oyuncak figürümüzü ve videomuzu beğenmişsinizdir. Yepyeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, süper oyuncaklarla kalın.
Şşt. Ya Aquaman, kusura kalma.
Seni hafife almışız. Affet bizi.
Sen de artık bizim gibi süper oyuncaklı olduğuna göre bize her hafta taze levrek çipra ayarlarsın. Ne de olsa sözünü dinliyorlarmış. <laughs>
Balık sağlıktır. Fışt. Arkadaşlar size muhteşem bir haber YouTube'dan. Yepyeni bir uygulama başlatmış. Hem bütün tablet ve akıllı telefonlar için geçerli. Burayı tıkladığınız zaman anında Süper Oyuncaklar kanalına abone olabilirsiniz. Ya da burayı tıkladığınız zaman bizim eğlenceli diğer videolarımızı seyredebilirsiniz. Gerçekten benim gibi inanılmaz.